Trakyalı akvarist Mustafa hocam. E, sağ olsun Mustafa abinin tavsiyesine uydum. Bu şekilde fileli sisteme geçtim. Her yer yavru oldu.
Getirmişler, taşımışlar ve durum bu dostlarım. Gördüğünüz üzere ilk yumurtalarını yapmışlar. Maşallah derseniz sevinirim.
Akvaryumca kanalı çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlarım, bugünkü videomuzun başlangıcı hobi odamızdan olsun istedim. Hep genelde doğadan veyahut da gittiğim güzel yerlerden girişi yapıyordum. Güzel haberlerim var dostlar. E, hobi odamızdaki gelişmeler çok güzel. Daha önce çektiğim bir videoda e, bahsetmiştim. İki video önce hobi odamızdaki gelişmelerden üzücü gelişmeler var diye. Ama çok şükür e, hobi bu, güzelliği burada. Tekrar her şey rayına girdi. Onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Artık kameranın arka tarafına geçeyim. Hepinize iyi seyirler dostlar. Tekrardan hobi evime ve videoma hoş geldiniz dostlarım. E, güzel gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama öncesinde kanalıma abone olmayıp izleyen dostlar için abone olup destek olurlarsa sevinirim. İlk defa denk gelen dostlar için. E, burası annemlerin evi. Hobi evine çevirdim burayı. İçeride muhabbet kuşlarım ve Hint bülbüllerim var. Onlara geçeceğim. Onlarda da çok güzel gelişmeler var. Önce balıklarımın olduğu yerden başlamak istedim. Burası garaj dostlar. E, burada hobimi icra ediyorum. Sağ olsun takip eden izleyicilerim son videomda paylaştım. Yani Hint bülbülleri videosundan önce paylaştığım videomda onun linkini de paylaşırım. E, hobi odasında üzücü gelişmeler diye. E, çok şükür hobide üzülmek de var, sevinmek de var. Hakkıyla bu hobiyi icra etmeye çalışıyoruz. Canlarımızı en iyi şekilde beslemeye çalışıyoruz. Bir ölüm anında üzülüyorum dostlar. Onu paylaşmıştım ama çok şükür şu anda her şey rayına girmeye başladı. Melekler haricinde melek balıklarında e, mermer mermeri koymadım. Yani plakayı koymadım. Şu anda yavru almak istemiyorum dostlarım. Çünkü e, son videoda da bahsettiğim gibi melek yavruları canlandığı ilk gün öldüler. Yani e, hastane işlerim vardı. Şimdi artık e, yavaş yavaş gelişmelere geçelim. Burada gördüğünüz üzere maşallah derseniz Sky, Sky Blue dişim e, doğum yaptı. Bu şekilde file sistemine geçersen çok iyi olur demişti Trakyalı akvarist Mustafa hocam. E, sağ olsun Mustafa abinin tavsiyesine uydum. Bu şekilde fileli sisteme geçtim. Her yer yavru oldu. Sky Blue'lardan daha öncesinde şöyle dört tane yavru almıştım. Bu şekilde e, rafyalı sistemde. Bu yerli lepisteslerde rafyalı sistem çok fazla işe yarıyor dostlar. Gördüğünüz üzere yavrulara da alışıklar, yemiyorlar. Burada da yavrularım oldu.
Çok şükür bayağı bir şu şuradaki kadrajdaki dişim doğum yaptı. Yerli lepisteslerimi çok beğeniyorum. Daha önce de söyledim. Bu şekilde her yer yavru. Rafyanın arasında çok da fazla rahatsız etmek istemiyorum. Zaten serbest serbest takılıyorlar bu şekilde. Bunlar da onların yavruları. Gördüğünüz üzere her yer yavru dostlar. Yerli lepistes yavruları. Sadece dört tane Sky Blue var. Dediğim gibi Mustafa hocam sağ olsun, Trakyalı akvarist bu şekilde bana tavsiyede bulunmuştu. Eğer onun kanalına da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Geçen de bir temizlik yaptım bu şekilde. E, son durum videosu gibi çekmiştim. O üzgün olduğum videoda. Orada bana işte e, yorumlar kısmından yazmış sağ olsun. Fileli sisteme geçersen daha iyi olur diye. Aynen dediği gibi yaptım. Ve iki üç gün içerisinde yavrular bu şekilde, dişimiz yavruladı. Yerde ölü yavrular da var. Muhtemelen stresten, fileli sisteme alışık olmadığı için stresten ölmüş olabilirler. Şu kireç işini bir tek çözümleyemedim. Yani çözüme ulaşamadım. Geçen de temizlik yaptım. Dip çekim temizliği yaptım. Ama uğraşmak da istemedim. Bayağı bir yoğundum. Gördüğünüz üzere bunlar da red tail yavrularım. Maşallah derseniz sevinirim dostlar. Onlar da renklendiler, büyüdüler. Burası çok fazla salyangoz yaptı. Çok önemli değil. Onları da besliyoruz bu arada. Burada da erkekleri ayırdım. Sky Blue erkeklerin birinin kuyruğu parçalanıktı. Diğeri de maşallah çok güzel zaten. Yerli lepistes yavruların yanına attım. Onları da e, dişiyle birlikte bir çözüm bulacağım. Bir akvaryuma onları yerleştireceğim dostlar. Bunlar da benim Japon balıklarım. Bayağı büyüdüler, bayağı serpildiler. Ele avuca sığacak kadar oldular. Onlara birer maşallah alırım dostlar. Böyle iki üç akvaryumda onlara bakıyorum. Bütün kışı burada geçirmiştik. E, bu akvaryumların hepsine dağınıktılar. E, arada hediye ettiklerim oldu. Yani bayağı bir keyifli canlar. Tekrardan Sky Blue'larımı göstereyim. Şu şekilde. Maşallah derseniz sevinirim. Daha doğumun bitmediğini düşünüyorum. Dün akşam başlamıştır. Çünkü dün e, akşamüstü yemlediğimde yoktu. Şimdi sabah geldiğimde gördüm. Burada da balon mollilerim var dostlar ama onlardan tık yok daha. Yapıp da yiyorlarsa bilemiyorum. Zannetmiyorum. Rafyanın arasında illa çıkardı. Ama gördüğünüz gibi erkekler dişileri kovalıyor dostlar. Özellikle şu berideki beyaz dişiyi çok kovalıyorlar.
İnşallah en yakın zamanda onlardan da yavru alırım. Artık yavaş yavaş içeri annemin evinin içine geçeyim. Yazın burayı kullanmıyorlar dostlar. Kışın kullanıyorlar sadece üç dört ay. Kasım'dan sonra geliyorlar. Hint bülbülü yavrularımı göstereyim. Buraya ayırmıştım. Son videomda da bahsettim. Hint, Hint bülbülleri ile ilgili bir video paylaşmıştım birkaç gün önce. O videoda bahsediyordum dostlar. Yavrularımız bu şekilde bayağı büyüdüler. Buradaki kafese almıştım onları. Güzel güzel besliyorum onları. Çok keyifli canlılar. O videoyu da izlemediyseniz izlerseniz sevinirim. Son durum videosu gibi oldu bu da. Çok güzel oldu. Burada da beş tane yumurtada da hala yatıyor dişimiz. Bugün yarın yumurtaların çatlamasını bekliyorum. Yavruların çıkmasını bekliyorum. Çok da rahatsız etmek istemiyorum. Şu şekilde hafif kaydırayım. Gösterebilirsem size dişi. İçeride yatıyor dostlar. Şu şekilde. Yumurtaları da görüyorsunuz. Maşallah derseniz sevinirim. Bunlar İzmir'den Nuri kardeşimden gelmişti. Bu takımım. Ve buradaki takımım sarı. Onlara da bir maşallah alırım bu arada. Şöyle göstereyim. Bunları eşe attım artık. Eylül ayı itibariyle eşteler dostlar. üç çift muhabbet kuşum var. Onlarda daha yumurta yok. Ama yuvaları gördüğünüz gibi kum koydum biraz biraz. Bu bir taktiktir. Dişiler giriyor mu, erkekler giriyor mu, yuva dağılıyor mu diye kumu koyuyorum. Düzeltiyorum ikide bir. Farklı farklı buluyorum. İnşallah bugün yarın onlardan da yavru bekliyorum ve Hint bülbüllerine geçelim artık yavaş yavaş dostlarım. Hint bülbüllerine bir temizlik yapmıştım. Yani bütün bu kafeslere temizlik yapmıştım. Yuvasını da e, bu kıllardan, iplerden koymuştum. Hepsini bitirmişler, taşımışlar ve durum bu dostlarım. Gördüğünüz üzere ilk yumurtalarını yapmışlar. Maşallah derseniz sevinirim. Dişi ve erkek. Erkek tüydeydi. Ama buna rağmen çok güzel hemen yuvayı örmüşler. Yuvayı güzelce ne yıkadım dostlarım bu arada. Yuvayı güzelce ne temizledim, yıkadım, her yerini pakladım. Çünkü diğer yavrulardan çok kirliydi içerisi. Hemen dişiyle erkek yuvayı ördü birlikte. Sonrasında da hemen yumurtayı yapmışlar. Muhtemelen devamı gelecektir. Bugün yarın diğerleri de gelecektir. Sadece tek sıkıntım buradaki Hint bülbüllerinde çok fazla yem israf ediyorlar. E, dişi gidip oraya yatıyor. Erkek de bazen oraya yatıyor. Ondan sonra suyu çok döküyorlar. Suluklarını sabitliyorum bu şekilde.
E, tokayla. Buna rağmen çok fazla suyla ve yemle israf ediyorlar. Çok sıkıntı çekiyorum o yönde. Onun haricinde herhangi bir sıkıntım yok. Burada keyifli keyifli hobimi icra ediyorum. E bazen arada üzücü olaylar da oluyor ama bunlar olacak. Hobide olan şeyler. Buraya kadar izleyen tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık.